Arkadaşlar merhaba, ben Servet, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Dubai'ye, biliyorsunuz daha önceden Kadıköy'de çektiğim bir video vardı. Dubai'ye geliş kararı almıştık. Daha sonrasındaki süreçlerden sizi bilgilendirme yapacağımı, Dubai ile ilgili tecrübelerimi, bildiklerimi sizlerle paylaşacağımı söylemiştim. Bugün ilk videomda Dubai'ye nasıl gelinir, vize türleri nelerdir, vize nasıl alınır, bunlarla ilgili tecrübelerimi ve bilgilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben de buraya gelme kararı aldığımda çok fazla bu konularda araştırma yaptım ve açıkçası doğru yönlendirilmenin ne kadar önemli olduğunu, doğru vize yöntemini seçmenin, aynı zamanda doğru kişileri bulup doğru kişiler kanalıyla vize almanın çok önemli olduğunu gördüm. Çünkü fiyatlarda farklılıklar yaşanıyor, zamanda farklılık yaşanıyor. Maalesef birçok dolandırma yöntemi de var. Bütün bunlarla ilgili ben sizlere tecrübelerimi anlatacağım. İlk etapta sizlere turist olarak gelmeyi düşünen kişilere turistik vize ile ilgili bilgiler vereceğim. Daha sonrasında da 2 yıllık oturum çalışma izni nasıl alınır, faydaları nedir, burada size avantajları nedir, bunları anlatacağım. Turistik vizeler 30 günlük, 60 günlük, tek girişli, çok girişli olmak üzere birkaç farklı çeşitte bulunuyor. Dubai'ye vize almak çok kolay arkadaşlar. Ama kendiniz online olarak başvurup herhangi bir ya da konsolosluk kanalıyla vize alamıyorsunuz. Mutlaka bir aracı kurum, vize verme yetkisine sahip bir aracı kurumla vize almanız gerekiyor. Bunun için de sizlere ileride biz de artık burada bu konularda bazı girişimlerde bulunduğumuz için ayrıntılarımızı paylaşıyor olacağım. Şirketimizle ilgili, yaptıklarımız, hizmetlerimizle ilgili. Ama ön bilgi olarak vizeyi almanın kolay olduğunu söyleyebilirim. Maliyetler ortalama 120-130 dolar gibi başlıyor bu 30 günlük turistik vizelerde. Dediğim gibi turistik vize almak çok kolay. Bu arada turistik vizeniz olduğunda Dubai'ye hangi hava yoluyla gelirseniz sizden dönüş bileti ya da orada bir rezervasyon bilgisi istemiyorlar. Hangi havaalanıyla, hava yoluyla gelirseniz mutlaka dönüş biletiniz olması gerekiyor. Bunları da ilerleyen videolarda Dubai ile ilgili tecrübeler, Dubai ile ilgili triklerle ilgili çekeceğim videoda da paylaşıyor olacağım. Ben burada biraz daha sizlere 2 yıllık çalışma oturma izni, freelancer vize ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Burada artık siz Dubai'ye gelmeye, Dubai'de kalmaya, yerleşmeye niyetlendiyseniz, artık böyle bir karar aldıysanız mutlak surette almanız gereken vize türü 2 yıllık freelancer vize. Bunun da diğer ülkelerde olduğu gibi açıkçası zorlukları yok. Parasını ödediğiniz takdirde rahatlıkla alabiliyorsunuz. Çok büyük avantajlar sağlıyor size. Özellikle burada Banka kartı, banka hesabı açabilmek, ev kiralama sürecinde çok fazla faydası oluyor. Dubai'de aynı o Amerikan sistemi gibi çek sistemi var çünkü. Eğer uzun dönemli kontrat yapıyorsanız ve ID kartınız varsa ve çek verebiliyorsanız çok daha maliyeti düşük şekilde ev kiralayabiliyorsunuz ki Dubai'deki en büyük gideriniz, emin olun, barınma olacaktır. Barınma konusunda bu şekilde çözmeniz mümkün. Birazcık size süreci anlatmak istiyorum. 2 yıllık freelancer vize sayesinde Dubai'de bir Birleşik Arap Emirlikleri vatandaşının seçme seçilme hakkı dışında her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten Dubai'yi daha önce mutlaka duymuşsunuzdur. Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir yolla dışarıdan bir kişiye vatandaşlık vermiyor. O yüzden ID sistemi var, ID kart sistemi var. Burada bir vatandaş gibi çalışabilir, gayrimenkul edinebilir, araba alabilir, Dubai ehliyeti alabilirsiniz, kredi çekebilirsiniz, finansal işlemler yapabilirsiniz. Aynı zamanda iş kurabilir, şirket kurabilirsiniz. Bu vize türüyle açıkçası her şeyi yapabilirsiniz. 2 yıllık oturum izni için yapmanız gereken tek şey, eğer tek başınaysanız, yani evli değilseniz kendi pasaport kopyanızı gönderiyorsunuz. Bir tane biyometrik fotoğraf gönderiyorsunuz. Bu kadar. Geri kalan her şeyi aracı kurum size yardımcı oluyor. Aracı kurum her şeyi çözüyor. İlk etapta sizlere geçici bir 2 aylık vize veriyorlar. Bu vizeyle Dubai'ye giriş yaptıktan sonra bir medikal testten geçiyorsunuz. Aynı zamanda da bir parmak izi veriyorsunuz. Yine bunu aracı kurum sizin için organize ediyor. Ortalama 10-15 günlük bir süreçte ID kartınız elinize geçiyor. Bunu çok daha kısaltmak da mümkün. Yani çok kısa sürede çıkanlar da oldu. Bu tamamen şans ya da aslında buradaki devlet kurumlarının yoğunluğuna bağlı diyebilirim. Burada ortalama maliyet 2 yıllık çalışma oturma izninin ortalama maliyeti 2700-2800 dolar civarlarında. Arkadaşlar bunları 1800-1900 dolara yaptığını iddia eden kurumlar var. Benim size tavsiyem çok fazla itibar etmemeniz. Çünkü ilk etapta evet o 2 aylık vizenin çıkması sizin Dubai'ye gelmenizden sonra şöyle sıkıntılar yaşanıyor. Parmak izi randevunuz alınmıyor. Medikal teste giremiyorsunuz. Medikal teste girmek için ekstradan para ödemeniz lazım diyorlar. Artık Dubai'ye gelmişsiniz, geri dönme şansınız yok o yoldan. Mecburen karşı taraf size ne kadar para derse o kadar parayı ödemek durumunda kalıyorsunuz. Ve unutmayın, başvuruyu hangi şirket başlattıysa ya da hangi kurum, kuruluş takip ediyorsa devamını da onların yapması gerekiyor. O yüzden itibar etmeyin. Bu konuda sizlere yardımcı olabilirim. Bu konuda sizlere yardımcı olacağız.
Böyle bir ihtiyacınız olduğunda lütfen benimle iletişime geçin. Bunun dışında da eğer eşiniz varsa eşinize de sponsorluk yoluyla buraya yine 2 yıllık ID kart alabiliyorsunuz. Onun da böyle ortalama 1600-1700 dolar gibi bir maliyeti var. Yine bir medikal test, yine bir parmak izi oluyor ve bunlardan sonra eşiniz de yine 2 yıllık oturum freelancer kartını alıyor. Bu arada eşiniz de çalışabilir. Eşiniz de burada aynı normal ID kartı almış kişi gibi iş yapabilir, herhangi bir yere maaşlı olarak işe girebilir. Aslında hiçbir eksiği yok. Tek buradaki kaide siz ona sponsorsunuz. Buralarda çalışma izni almak çok kolay. Yani bugün atıyorum arkamızda DHL var mesela. Siz DHL'le anlaştınız, işe giriyorsunuz. DHL sizin için bazı dokümanları hazırlayıp devlet kurumlarına sunuyor. Daha sonrasında hızlıca sizin çalışma izniniz çıkıyor. Burada bir konuya daha değinmek istiyorum. Bu siz tabii ki kendi kendinize Dubai'ye gelme kararı aldıysanız. Aynı zamanda burada bir şirketle de anlaşıp buraya gelebilirsiniz. Anlaştığınız şirket sizin çalışma izninizi, oturma izninizi hemen alacaktır. Ama şunu unutmayın, şirketten ayrıldığınız anda, şirketle ilişkiniz kesildiği anda şirketler çalışma ve oturma kartlarını iptal etmek zorundalar. O yüzden de siz şirketten ayrıldınız, elinizde 2 yıllık ID kartınız dahi olsa hemen sizin sözleşmeniz sona eriyor, çalışma ve oturum izniniz iptal oluyor. Siz ülkenize, daha doğrusu Dubai'den çıkmak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden freelancer vizenin en büyük avantajlarından bir tanesi de bu. Freelancer vizede diyelim ki sizin freelancer vizeniz var. Siz bir şirketle anlaştınız. Şirkete bilgi veriyorsunuz. Ben de zaten 2 yıllık ID kart var. Burada benim freelancer vizem var. Şirket sizin devlete iş girişinizi yapıyor, gerçekleştiriyor. Daha sonrasında sizin şirketle ilişkiniz kesilse bile siz Dubai'de kalabiliyorsunuz. Dubai'de kalmaya devam edebiliyorsunuz. Bu da yine burada yaşamak isteyenler için çok önemli bir bilgi diye düşünüyorum. 2 yıllık vizeyi almanın bir diğer yöntemi de 1 milyon dirhem, minimum 1 milyon dirhem. Hatta şöyle net vereyim bilgiyi. 1 milyon ile 2 milyon dirhem arasında bir gayrimenkul edinmek. Bu gayrimenkulü edindiğiniz takdirde Dubai size her sene problemsizce yenileyebileceğiniz 2 yıllık oturum ve çalışma kartınızı veriyor. Bir de 10 yıllık Golden Vize dediğimiz bir vize türü var. Bu 2 milyon dirhem ve üzeri gayrimenkul edinirseniz Dubai'de 10 yıllık Golden Vize'ye sahip oluyorsunuz. 10 yıl boyunca Dubai'de istediğiniz gibi bir vatandaş gibi yaşayabiliyorsunuz. Bunların da yine süreleri bittiğinde yenilemeleri çok kolay. Vizelerle ilgili vereceğim bilgiler bu kadar. Lütfen sorularınız, yorumlarınız olursa YouTube'da aşağıya yazın. Memnuniyetle sizlere bilgilendirmeyi çok isterim.
Aynı zamanda da devam eden videolarda sizlere Dubai ile ilgili çok önemli bilgileri, çok önemli tecrübelerimi de paylaşıyor olacağım. Şimdilik çok da sizleri sıkmadan videoyu burada kesmek istiyorum. Umarım faydalı bilgiler vermişimdir ve kanala abone olun, sizlerle birlikte büyüyeceğiz ve like'larınızı da esirgemeyin. Hoşça kalın, görüşürüz.